Merhabalar. Bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz dünyamıza. En son hatırlıyorsunuz ki eşekle at sahiplenmiştik. Yiyelim ben. Şimdi bu bölümde ev yapacağız. Lan çıkamadım, neyse. Bu bölümde ev yapacağız. Hemen uyuyalım, bir sabah olsun. Bugün kulaklık takıyorum. Lan at gel. Ne oluyor böyle? Heh. Bir kere gitti gitti geldi. Şimdi meşe tahtaları bulabiliyor muyuz ona bakacağım. Arkadaşlarım, okuldaki arkadaşlarım, bazı arkadaşlarım bana bir, birkaç fikir verdi Minecraft'la ilgili. Bugün onları yapmayı deneyeceğim. Mesela bu köyde demirci var mı? Demirci lazım bana şu anda. Buraya bakmıştım. Neyse, demirci bu köyde yok ama onu biliyorum. Keşke elektrim olsaydı. Ya da su kovam. Şimdi köyden sömüreceğiz birazcık. Şurada da mı? Buradan toplayalım meşe tahtaları.
Mami geç, geç kalmasın söyleyeyim Mami'ye de geçsin.
Neyse devam edelim. Şimdi köyden birazcık çalmayı düşünüyorum. Evimi nereye bak yapayım? Bence onu önce belirleyelim onu. Bugün keşifler yapacağım. Keşfe çıkacağım. Bir saniye, kulağım kapalı, bir saniye.
Ben cacık yapıyorum burada.
Böyle böyle tamamdır. Bir saniye. Bir saniye beklettim, kusura bakmayın. Aa, kulağım. Oh vallahi acıkmışım ya. Şimdi birazcık keşfe çıkacağım. Önce şurada yapalım diye düşünüyorum. Modumuz ne bu arada? Modumuz zor diye biliyorum.
Normal. Ya ayarlara bir daha tıkladım ya. Neyse. Bu bölümde madene falan gideceğim. Yani bu bölümde bayağı bir gelişeceğiz diyelim. Hop. Çiçeklerden kap evinin önünde koy dizebilirim. Oyun böyle bir saniye kaçıp kasabiliyor. O sıkıntı sizde değil, bende. Oyun kasarsa bir saniye. Tam oyun modunu aldım. Birazcık performansını görelim. Kaç F P S verdi acaba, nerede yazıyor ya? Şu an profesyonel modundayım. Neyse bu arada şimdi şu sabah gündüz gece gündüz yapma olayını yeniden anlatıyorum. Bakın sohbet şu en üst ortada. Burada bir saniye. Buraya tıklıyorsunuz gösterdiğim yere. Şu an bura. Sonra arkadaşlar bak orta görüyorsunuzdur. Oradan isterseniz saat ayarlıyorsunuz. İsterseniz saati ayarlıyorsunuz. İsterseniz hava durumunu ayarlıyorsunuz. Bir, bir ayarlıyorsunuz. Öyle bir şey işte. Geriye direkt diye çıkıyorsunuz. Şimdi bir saniye bekle. Tamam da. Şimdi nereye gidelim ama işte. Eşeklerimi almayacağım. Eşeklerimi almayacağım tabii ki de. Üzerindeki yok, eşeğimi almayacağım. Atı alacağım. Allah kahretsin seni eşek. Şimdi marş marş. Koyalım. Ben beş dakika koyayım. Altın elmayı kullanmadım. Altın elma.
Altında bir şey yok diye biliyorum. Şimdi şunları buraya, şunu buraya koysam, şöyle, bunu böyle gideriz. Şimdi geriye crafting table almazsam olmaz. Nerede? İki tane. Yok, geri git, geri git, geri git. Nereden çıkacağız? Şuraya bir at. Çık aferin. Dur kapıyı da kırayım. Kapıdan dolayı çıkamıyorsun. Çık. Al bak senin için kapıyı kırdım. Bineyim bakayım sana. Heh, çıktım. Eşek sen de çıkıyorsan çıkalım. Ben bu kapıyı buraya koyuyorum. De tık tık. Dur. Bir tane yatak alacaktım değil mi? Şuraya gidelim. Gece oluyor. Ha bak ben bu yataklardan istiyorum. Şimdi atımı burada bırakıyorum. Şurada bir uyuyorum. Sonra alıyorum. Yatağı koyuyorum buraya. Ve keşfe çıkıyorum. Ama şurada önce bir tane yatağı chain point alayım. İki tane olsun. Şimdi oraya atı sokacağım. Geri yine sokacağım. Tamam. Niye iki tane yatak istedim sormayın ya. Şimdi burada yatak var mı? Var. Burada yatak çok uzak. Şimdi diyorsun. Yeniden doğma noktası buraya ayarladım. Eğer olur ölürsem burada doğarım. Ya sekiz dakika ne ara oldu ya? Full oldu neyse hadi ben gidiyorum. Şurada bir atla kayacağım. Vın. Neyse ben bu yol, buzlu yolu takip edeyim. Tık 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 ya. Of.
Lan! At! İttireyim seni. Oh. Burada çıkmakla uğraşacağım bir de ya bu dağa. Tükürecek. Aa, tükürdü. Ay. Gidelim var. Nereye yapalım? Ben videoyu durdurayım, güzel bir... Arkadaşlar daha yeni durdurdum. Bakın şu karşıda nedir portalı fark ettim. Oraya gideceğim.
Bunu odaya koyayım da bozulmasın.
Gelin. Bunu ben yapmadım. Fark ettim hemen. Altın blok var. Evimi o zaman bunun yakınlarını yapayım. Sandık var ne var? Avuç. Ballıyım. Çakmak taşı, çakmak. Oh, zırh çıktı. Ben bu kafalı kaf takarım kafama. Beni hiç kimse yenemez. Şimdi kaç blok istiyor? Evimi buranın yakınını yapayım. Ya da buranın koordinat alsam mı? Bizim at nereye gitti ya? Gel buraya. Ben bunları çiftlik yapacağım. Evimi nereye yapayım? Sıkıntımız o. Oh, yükseklere gidelim. Şuradan üstüne yapmayı düşünüyorum. Aa, mağara evi. Mağara evi yapabilirim. İçini birazcık tahtalarla değiştiririm. Evet, güzel. Cam eklerim. At kalsın burada.
Ondan önce crafting table alayım. Buraya koyayım. Şöyle şimdi bunu açalım. Ne varmış ne yokmuş. Bakayım ben. Sıkıntım da odunum yok. Bunlarla yapabildiğim kadar çit yapayım. Çit kapısı da. Çit kapısı nasıl yapılıyor? Birazcık şey yap. Çit kapısı nasıl yapılıyor ya? Dur. Şimdi yapabiliyor muyum? Bak yapabiliyorsun dedi bana. Bu attan inmeden böyle bir şey yapayım. Yani çok büyük olmayacak. Nasıl yapılıyor ben bakayım. Anladım. Tamam anladım. Yok bende. O zaman ben birkaç tane çubuk yapayım. Beş tane yaptım. İyi bari duvar dibi olsun. Şimdi şuraları kıralım. Attan elim ki daha hızlı kıralım. Öleceksin neyin kafası zaten ya. Zaten ya.
Creeper vardı galiba. Neyse yerim oldu. Neyse yerim oldu, ne yapayım.
Senin mi Emir'in mi lan?
Kan.
Çıkar.
Bitti burada. Ne alayım? Ver bakayım. Ben böyle yapayım. Yani... Ulan oğlum benim atım gidiyor ya. Ne? Profesyonel mod kapanmış. Kal bakayım sen burada. Ben şimdi burada olsun. Ben şimdi burada evimi yapayım. Önce içinde mob varsa öldüreyim. Okey, yok. Şimdi ben birazcık ağaç kırıp geliyorum. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Şimdi Şimdi benim işim bitti. Hop. Bak sporcu Emran derlerdi var eskiden. Neyse. Odun topladım. Hem kırk beş tane meşe kütüğü topladım. Hem kırk beş tane üç, ay kırk iki tane üç ağacı topladım. Ve bunun şeyinde de baltam kırıldı. Kulaklığım arada sırada bağlanmıyor. Yok saçma. Kapı yaparız. Bura çok karanlık ama ya. Şu üç ağacı yeri. Neyse tamam.
Şimdi buraya teker teker kıralım ya. Teker teker kırıp. Arkadaşlar evimin tepesine çıkayım dedim. Oyun hatası buldum. Dur şuradan geri ineyim. E size havalı bir hareket yapacağım. Süper! Bırak da blok bu kadar basit. Gördünüz mü? Çok iyi değilimdir. Merhabalar. Ve bitti. Ve arkadaşlar o muhteşem ev, o muhteşem evimiz bitti. Hemen gösterelim. Tamam, döndüm arkama. Bu arada ben Galatasaraylıyım. Siz hangi takımlısınız yorumları yazabilirsiniz. Bakın giriş var, böyle giriş. Sonra isterseniz buradan da girebiliyorsunuz. Burada daha şık bir merdiven yaptım. Sonra böyle giriyorsunuz, Galatasaraylıyım demiştim değil mi? Böyle. Bir tane şurada tablomuz var. Burada giriş yani. Buradan da girebilirsiniz. Ama bura bahçe yapmaya karar verdim. Buramız bahçe yani. Giriş kısmından girelim önce.
Altınları iki günüm var iki mami.
Hop hop bomba tike kefo baba. Burada böyle bir camımız var. Neyse. Açalım kapıyı. Girelim. Girdiğimiz zaman bizi böyle merdivenler çıkıp, çık karşılıyor. Daha hızlı çıkalım diye. Burada tablo var, yoksa burada gizli şey falan yok. Bakın zıplıyorum. Görmüş olduğunuz üzere yok. Hatta tabloyu kırayım isterseniz. Bakın yok.
Bu değil ama. Yani bu. Böyle. Sonra bura benim yatak yerim. Böyle hoş bir şey var. Bulduğumuz eşyaları buraya koydum. Burada da var. Ekipmanlarım kırıldı, yeniden yaptım ben de. Böyle yemekler. Bunlar. Burada bunları yaratıcı moddan almadık. Hani bu almadım. Hani bulmuştuk ya. Böyle köyde falan bulmuştuk yani. O köyü ilki de bulmuşuz ya. Neyse böyle güzel bir şey işte. Neyse burada böyle sandık yerimiz var. Böyle yaptım. Böyle bütün sandıkları açabiliyorsunuz. Buradan çıkış. Bura bahçemiz. Bahçeyi göstereceğiz. Bahçede çok bir şey yok. Böyle güzel bir ev işte. Bura böyle çıkmak için basamak. Şuralara oturuyorsun yani. Böyle garip bir dekorasyon yaptım. Yani oturmuyorum da oturabilirsin. Bura koltuk, bura, bura oturma takımımız, koltuğumuz. Gelin bana. Neyse. Şimdi çıkalım dışarıya. Bu havalı şeylerden iniyoruz. Ve iki tane şeker kamışım var. Şeker kamış var mı yaptım? İki tane var. Neyse buraya buldum, çiçeklerimizi koydum. Burada da atım var. Atıma nasıl biliyorum diye sorarsanız.
Yok bir şey. Bir şey yok.
Kestim atı, neyse. Çıkıyorum. Örümcek var ama giremez eve, cam var. Tabi inşallah giremez. Böyle köyün yanına yaptım. Bir de portalın yanına. Aa! Şimdi o portalın yanına gidelim. Son olarak o portalı bitirelim. Video çok uzamasın. Ana. Burada çıkış varmış. Neyse. Şimdi çok acıktım. Evden bir yemek alacağım. Koşamıyorum. O derece. Koşabiliyorum da yani acıktım. altmış. Hadi koş. Hop kapat. Bom. Portalımız orada. O altını alacağım. O altını bir gün alacağım. Demir kazma yapsam alabiliyorum galiba. Evet, demir kazmayla alınıyor. Ben bunları toplayayım. Arkadaşlar maalesef kazma kırıldı. Ve altmış dört tane kırk üç tane toplayabildik. Şu altın bloğunu sonra alacağım. Bak şurada magma bloğu varmış, alabilirim.
İyi tamam. Şimdi evimizin içine girelim ve videoyu kapatalım. Ve buradan gidiyor. Buraya yol yapmadım. Niye yapayım? Bak Minecraft'ın baba Pirros'unu izleyin. Şimdi Minecraft'ın baba Pirros'unu izliyoruz. Ben gidiyorum. Ve girin burada şuraya çek böyle bölgemi alayım.
Değil mi?
Ve bye bye.